Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte TEDİ'ye gidiyoruz. TEDİ'ye yepyeni şahane indirimli ürünler gelmiş arkadaşlar. Sizlere hepsini göstereceğiz. Çok güzel ürünler gelmiş. Bizim çok hoşumuza gitti. Siz de bayılacaksınız. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bizlere destek vermek için yorum ve beğeni yaparsanız da çok memnun oluruz. Sizlerin destekleri çok değerli, çok kıymetli bizler için. Ee, o zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım TEDİ'ye neler gelmiş neler, güncel fiyatlar, güncel ürünler nelermiş hep birlikte görelim. O zaman yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Bak şöyle çok güzel fincanlar gelmiş, on iki parça.
Perotti'ymiş markası da. Şöyle bakacağım şimdi fiyatına.
dört yüz T L mi yazıyor? Evet, beş yüz.
beş yüz T L. Şöyle on iki parça güzelmiş ama bak bunlar da yeni gelmiş.
Şunlar da ne diyor? Altılı yüz doksan dokuz lira.
Hmm, dur ben onları bir göstereyim şöyle size. Şöyle kutudan belli olmuyor. Şöyle bak altı adet.
Hmm, çok güzelmiş ha.
Şöyle bak. Şöyle düzgün yapayım da. Şöyle.
Aa, çok hoş.
Toplam yüz doksan dokuz lira bunların fiyatı. Şöyle altı adet. Şunlar da borosilikat oluyor. Bak şöyle güzel, e, fincanlar var. Cam fincan. elli dokuz doksan liraymış bunlar da. Şöyle renklerini bulalım. Şöyle dört renk var toplam.
Turuncu da var. Dur.
Turuncu ha.
altmış lira. Ya sen söyledin zaten elli dokuz lira pardon.
Ha altmış lira. Bak şöyle. Şundan şu ikisi güzel uyar.
Bak bak. Şurada gayet de güzel görünüyor valla.
Hmm.
Bir tek turuncu eksik.
Yeşilden sarı.
Dur.
Yeşilden sarı çok güzel duruyor.
Bak bunu demin göstermek istemiştim. Kupa, kalpli, ikili, renkli. dört yüz T L.
Evet. Bunda Perotti'nin bir markasıymış. Şimdi şunlara da bir bakalım. Bayağı güzel yeni ürünler.
Keşke bunun da açığı olsaydı da neyse. <laughs> Biz bulduk açığını.
Yeni ürünler gelmiş.
Çok güzel hediye.
TEDİ'ye bayıldım bunlara. Çok güzel.
Bak içinde kalp var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle kalp var.
Evet evet. İçinde kalpli.
Biri pembe, biri mavi. Çok hoş.
Hı hı. Şöyle burada karanlık mı oluyor bu?
Vallahi öyle ama ne yapayım?
Ha öyle. Işığa göre ne yap?
Bu da pipetli cam kupa hayvan figürlü silikon kapaklı üç yüz T L'ymiş.
üç yüz T L. Şuna da bir bakalım.
Ha, hamburger şey desenliymiş.
Hmm. Şöyle.
Açılmıyor.
Şöyle şimdi açmayayım poşetini.
Böyle.
Şöyle göstereyim. Böyle de güzel durmuyor ama şimdi yırtmak istemiyorum. Şöyle bir de cam pipeti var.
Pipeti var cam.
Şöyle bir pipetini gösterebilirim. Şöyle o çıkıyor da.
Bak bu kupalar da
doksan dokuz liraymış. Kaç şey C C bunlar? Yazar orada.
üç yüz.
üç yüz C C. Ay çok güzeller. Porselen sanırım bunlar.
Porselen kupa diye geçiyor zaten. Şöyle teker teker gösterdim mi?
Çünkü bak hemen elim alır almaz anladım porselen olduğunu. Kalitesi güzel.
Dur.
Onu söyleyeyim size.
Bak. E Ebru şeyi var deseni.
Bak desenlerine.
Evet, çok güzelmiş.
Şu kelebekli falan.
Vallahi bayıldım.
Şöyle çok güzel. Ben de ben de bayıldım.
Yeni bunlar da.
Bak çok güzel şeyler getirmiş dedi.
Şu bardakları da gösterelim mi?
Hangisi?
Üçlü yüz doksan dokuz T L'ymiş.
Tamam. Hmm. Bak bunlar da güzel. Şöyle iç içe. Şöyle üç rengi var. Zaten görüyorsunuz.
Bak şunları gösterecektim. yirmi lira bunlar. Dur dur. on lira bunlar.
on lira mı?
Bunlar on liraymış. dokuz doksan dokuz yazıyor.
Hmm. Tamam. Şöyle bir tane çerezlik var. Bu da on dokuz doksan dokuz bunların fiyatları da. Bu da Paçi'nin.
Şunlar da yirmi bak.
Bunlar Paçi'nin ürünü. Bu da böyle. Bu da porselen. Şu elimdeki güzel şeyi. Bunun şöyle yeni borcamlar gelmiş arkadaşlar.
O elindeki yirmi lira, bu yirmi lira, bu on lira.
Ee, bir nokta yedi litre kare doksan dokuz doksan.
Aa, bunlar yeni gelmiş. Bak paketi bile üstünde.
Ha, paketi bile üstünde. Bunları bir gösterelim istedik size. yüz lira diyelim. Kaseler var üçlü. Bak şurada yazıyor zaten litreleri. dört yüz doksan dokuz liradan üç yüz doksan dokuz liraya inmiş. Şöyle ben göstereyim size. üç boyutta. Gayet de güzel. Değişik. Benim hoşuma gitti bunlar.
Benim de çok hoşuma gitti. Koyamadım dur.
Elim kaldı da orada.
Pardon.
<laughs> Olsun.
Şunlar ne? iki yüz lira bunlar da.
Onlar şey.
Ayaklı bir dakika sunumluk şöyle.
Sunum tahtası.
O da var.
Yuvarlak. Bir de şu var.
Onun dikdörtgen olanı.
Dikdörtgen şeklinde. Bak bunun da ayağı var böyle. Bu da mı aynı fiyat?
Hepsi aynı iki yüz.
iki yüz lira.
Bunlar var. Üçlü çerezlik.
Onlar da yüz seksen dokuz, yüz doksan dokuz lira. Yanlış olmasın. Şöyle ikili şeyler var. Ee, şey.
yüz doksan dokuz bıçaklı sunum setiymiş. Şunlar da altmış liraymış.
Ha, bıçaklı sunum.
Hı hı, arkadakiler.
Şunlar mı altmış lira? Şu küçükleri.
Evet.
Tamam. Bunlara da bir bakalım. Bak şunlar ne kadar tatlı değil mi? Her şeyin küçüğü güzel oluyor. Bak. Ne kadar güzel.
Çok güzelmiş. Şunlar doksan dokuz lira. Bunlar hep sunum tabağı diye geçiyor, bambu.
Sunum tabağı, bambu.
Şu da yüz elli lira. Şu da yüz lira.
Bak onlar da yeni gelmiş. Şu yüz lira mı? Dur onu da gösterelim.
Aynen.
Bu daha küçük bak gördüğünüz gibi.
Böyle bunlar hep.
Hı hı. Güzel vazolar gelmiş Tedi'ye.
Güzel şeyler var.
Bunları ilk defa görüyorum burada. Bu böyle bir renk. Kaç para bunlar?
yüz elli dokuz lira yirmi beş santim.
yüz elli dokuz lira fiyatı var. Hepsi aynı renk değil mi?
Aynen.
Şöyle değişik bir şey. Onun için sizlerle paylaşmak istedik. Çok güzel e, oda kokusu var. Onun fiyatı neydi?
üç yüz yirmi mililitre seramik şişeli.
Çok güzel ama o da. Baksana farklı çok güzel süzge, süzgeç var. Paslanmaz çelikmiş. E, yirmi sekiz santim iki yüz doksan dokuz liraymış bu da. Şöyle bunu da sizlere göstermek istedim. Şöyle e, kelepçeli kek kalıbı var. yirmi sekiz santim. Bu da bak iki, e, üç yüz liradan iki yüz elli dokuz liraya düşmüş. Bunda bir indirim yapmış. Ölçü kaşığı gelmiş. Tediye. Kaç para bu? doksan dokuz lira. Çok hoş değil mi? Bak şöyle farklı bir ürün.
Alayım onu.
Gözüme çarptı hemen.
Şunu söyle. Mısır ay, sıyırıcı altmış liraymış.
Şu mu?
Evet.
Ha, bak bu da farklı, görüyor musun? altmış lira, bir de yüz liradan inmiş bu. Diye.
Ee, yüzde yüz mikrofiber ikili klozet takımı dört yüz liraymış. Bir büyük var, bir de küçük, iki parça.
İki parça.
altmışa doksan, kırka altmış ölçüleri var. Şöyle bir de gri var.
Ha, iki renk varmış.
Gri mi siyah mı şu ya? Ben mi yanlış görüyorum?
Bu siyah, şu gri.
O siyah.
Üç renk var.
Ha, üç renk var. Tam üç renk. Mehtap'ın tenceresi gelmiş. Şunun rengine bayıldım. Çok güzel.
yirmi sekiz santim dört yüz.
Güzel. dört yüz lira.
Hı hı.
Bence iyi. Koca. Kocaman baksana. Rengi de güzel.
Şu kaçarolayı da söyleyelim. on dört santim granit. yüz elli.
Hmm. Bu da yüz elli T L. Şöyle. Güzel şeyler var.
Pankek tavası yirmi altı santim üç yüz.
üç yüz. Hmm.
İkili, ikili sos tava on dört yirmi dört dört yüz lira bu da.
Bu da dört yüz T L. Bunları da söyleyelim. Şöyle günlük şeylerini, fiyatlarını güncel.
Balık börek tavası da dört yüz T L, otuz iki santim.
Tamam. Şöyle çok güzel saklama kapları gelmiş Tedi'ye. yüz elli liraymış bunlar. Şöyle yandan kilitli. Şöyle bir kırmızı gelmiş. Bir de şöyle sarı gelmiş. Şunları sizlerle paylaşalım. Harika ürünler.
Bak bunlar da yeni. Üçlü sığ saklama kabı.
Bunlar da yeni. Bir de bunlar indirime girmiş. Bak seksen liradan altmış liraymış bunlar.
Ay, renkleri falan da çok güzel. Yeşil, turuncu ve gri.
Harika. Bence de çok güzeller.
Bu bir kalsın, resmini çek.
Saklama kabı var. Yuvarlak yüz milimmiş bunlar. Bunlara ne konur bilemedim. Siz ne konur sizce?
Benim aklıma krem falan geldi de kreme de kapak gerekir mi bilemedim.
Hmm.
Gerekir yani herhalde, evet. Krem falan koydur herhalde, değil mi?
Bunlar da yirmi lira. Ben öyle ben öyle düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Yani herkese bir fikir olur.
Bak şu pipetli bardaklar altmış.
Ay onların renkleri ne kadar güzel. Şöyle harika bir renkleri var bak.
yedi yüz mililitreymiş.
Çok farklı.
Açılabilir Nihale.
İkili mi onlar?
Açılıyor.
He, şöyle açılıyor.
İkili değil, uzuyor.
Anladım anladım. Büyüyor. Ne kadar bu?
iki yüz.
iki yüz lira. Bunu da ilk defa görüyorum. Bak şöyle oluyor.
Bu da Nihale.
O da mı Nihale?
kırk lira.
Ha, ne?
Bak farklı renkleri de var, göstereyim mi?
Göster göster. Farklı bak.
Bak şöyle çok güzel çay bardağı var.
On, bunlar on liraymış. İrem e, çay bardağı bak. Ne güzeller.
Hı hı. on lira.
on lira.
yüz otuz cc.
İyi.
Şu kulplular.
Bunlar da on dokuz lira.
Bak şöyle göstereyim de önce bir. Heh.
Şunlar da elli dokuz lira. Güzel bardaklar var. Bambunun paspası da geliyor arkadaşlar hediye. iki yüz liraymış. Şöyle bir nerede ölçü?
Ölçüsü nerede yazıyor? Dur bakayım.
Kaç milim?
elliye seksen.
elliye seksen. Allah Allah ne güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Farklı bir ürün.
Bak şöyle bu da farklı bir şey. iki yüz liraymış. Altı ayakları var.
Bak şöyle. Şöyle dört tane ayağı var. Bu da sunum e, tep tabağı diye geçiyor.
Tava. Hı hı. Tepsisi, tabağı. Aynı şey. Hı hı.
Her şekilde kullanılır. Bu da değişik. Kaç para? iki yüz kırk dokuz lira.
iki yüz elli. Hı hı.
Ha, iki yüz elli T L. Ölçüleri de burada.
Tamam.
Şöyle bak TEDİ'ye çok güzel e, tabaklar gelmiş. Kayık tabak. E, otuz santime otuz santim, otuz nokta beş santim. yüz liraymış bunlar. Çok güzel. Bunları ilk defa görüyorum TEDİ'de.
Hı hı.
Baksana. Çok güzel kayık tabağı. Şöyle pasta tabağı var. Opel. Opal. yirmi bir santim elli dokuz doksan dokuz. Bak şöyle güzel pasta tabakları gelmiş. Bir tane de böyle servis tabağı gelmiş. Bu da Opal marka. Ee, bu da yirmi sekiz santim mi?
Hı hı.
seksen dokuz doksan dokuz. Çok güzel tabaklar. Şöyle çukur tabak var. Opal. Ee, bu da yirmi iki santim altmış dokuz doksan dokuz. Şöyle çukur tabak. Şöyle kaseler var. Çok güzel bunlar ya. Bayıldım bunlara. Bu da on sekiz, on, on altı santim kırk dokuz doksan dokuz.
Altı.
Şöyle güzel bir kase. Bunlardan takım yapabilirsiniz. Şöyle bol e, kase var. Opal'ın. Bu da yirmi altı buçuk santim. Bu da doksan dokuz, doksan, yüz lira diyelim ya. Şöyle yuvarlayalım.
Şöyle bir tane kahvaltı seti gelmiş TEDİ'ye. on dört parça porselen. beş yüz lira.
beş yüz. Ay çok güzel. Porselen.
İşte dört tane böyle var galiba. Şöyle dört tane var.
Evet. Buraya açıklarını koymuşlar.
sekiz. dört tane de bundan varsa on iki.
on iki parça işte.
Ama on dört parça diyor. Herhalde bir şey daha olacak.
Bakalım şurada ne var altında. Ben de merak ettim de. Ne var bunun altında?
Tulu.
Kutulu mu?
Hı hı. Aynısı.
Yok, aynı değil. Bak uzun.
Hmm. Tamam, iki tane de uzun var. Aynen, anladım şimdi.
Dur dur gösterelim dur bakayım.
İki tane de şey, e, kayık.
Kayık dur. Şunlar. Hmm, güzelmiş.
Altta da şunun yanındakinden var.
Tamam.
Dört tane de ondan var.
Tamam tamam.
Güzel bunlar.
Güzel güzel.
Koyayım ben bunu geri.
Resim çekmeyeceğim. Şöyle, e, tepsili mi bu? Evet.
Aynen, tepsili.
Çay seti on üç parça bambu tepsili beş yüz liraymış bunlar. Şöyle. Çok güzel. on üç parça diyor. Bak şöyle güzel mum metal kutulu deniz kabuklu e, şeyler gelmiş, mumluklar. doksan dokuz lira.
Ha, onun şeyi de çok güzel.
Bak içinde şey var.
Bir kabuk var.
Deniz kabuklu. Seninki nasıl? Bana bak.
Açamıyorum ki tek elimle, bilmiyorum.
Bak bunlar deniz kabuklu. Ne güzel değil mi renkleri?
Evet.
Bak şu küçükleri var.
Bir şey diyeceğim. Küçük olan küçük olanlar seksen, büyük olanlar yüz.
Heh, büyük olan, küçük olanlar seksen. Şöyle. Ay ne güzel koktu biliyor musun?
Evet, güzel koktu. Bak şuradan da göstereyim mi?
Şu şu çok güzel. Şu pembesi var ya. Bu nasıl kokuysa ya Rabbim. Bayıldım buna. Çok güzel. Şöyle. Bunlar bak yeni gelmiş hediye. Çok tatlılar. Şöyle göstereyim. Bak.
Hı hı.
Bakınız şöyle.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok hoş.
Bence de güzel. Bak şöyle. Bu şekilde. Bunlar var. Mum cam, cam kavanozda yedi virgül beş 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 santim. Bunlar da elli dokuz liraymış. Bak şunların da farklı şeyleri var. Kokularına bak şöyle.
Hı hı.
Bir sürü değişik şeyler gelmiş. Ee, cam bardakta aromalı yuvarlak. Bu da altmış dokuz lira şu. Şunlar. Bir de mantarlı var burada. Birisi elli dokuz, birisi altmış dokuz. Bir de şu var, şu farklı bak. Şöyle.
Aa şey gibi, böyle bardak gibi.
Kupa şeyi gibi. Mum var cam bardakta yüz yetmiş beş ve iki yüz gram yüz kırk dokuz liraymış bunlar. Şöyle üçlüler var. Üçlü cam kase aromalı, aromalı doksan dokuz lira.
Çikolatalı onlar.
Çikolatalı mı bu?
Hı hı.
Şöyle var vanilyalı. Bir de e, şu neyle? Bu beş yüz arkadaşlar. Büyük boy.
Orta boy dört yüz. Küçük, bu elimizdeki de üç yüz.
Bu da küçük boy üç yüz. Ne güzel ama değil mi? Şunlar çok hoşuma gitti. Minik boy.
Aynen, şu yana geçelim mi? Yanında da çok güzel yeni şeyler gelmiş. Şunlar. Bunlar. Bu, bu, bu. Bu.
Hmm, bunlar. Bak şöyle.
Şöyle etiketi de şurada yazıyor. Çamaşır sepetiymiş.
Hmm.
kırk otuz elli.
Fiyatı ne? Katlanır bambu sepet.
Bambu katlanır sepet. Bir dakika şurada yazar.
dört yüz. Bak beş yüz.
kırk otuz elli. beş yüz beş yüz.
dört yüz, beş yüz diyelim. Şu var.
Şu var.
Bak bu da şöyle, bunlar hep yeni gelmiş arkadaşlar.
Hepsi yeni, hepsi.
Bak katlanır bambu sepet şöyle şekli. kırk bir, otuz bir çarpı otuz bir. Fiyatına bakalım. dört yüz.
üç yüz doksan dokuz aynen, ha, dört yüz.
dört yüz diyelim.
Şu da üç yüzdür. Evet.
Bu da üç yüz. Bu daha küçüğü.
otuz iki, yirmi bir, yirmi santim.
Katlanır bambu sepet. Ne kadar güzel duruyor bak görünüşü.
Vallahi çok güzel şeyler gelmiş TEDİ'ye ya.
Hmm, güzel şeyler var.
Böyle arada çok güzel şeyler geliyor. Takip etmek gerekiyor ama biz zaten sürekli güncel olarak çekiyoruz.
Aynen aynen. Aynen.
Bak şu sepetlerin duruşu çok hoşuma gitti. Bir tane resim çekelim.
Bak şöyle Tedi'ye çok güzel değişik e, tencereler gelmiş. Mehtap'ın yirmi iki santim granitmiş. beş yüz liraymış bu da. Bayağı ağır ama.
Çok ağır. Ben tek elimle taşıyayım dedim.
Kaliteli yani.
Yani bayağı ağır.
Sanki döküm gibi arkadaşlar.
Evet. Sen onu koyuver. Şuradan bir on eleği gelmiş. Onu göstereceğim. Yeni nesil. Aha o.
Şu mu?
iki yüz liraymış.
Hmm, şu.
Değişik. Bunlar eskiden daha... Ha, eskisi şu değil mi?
Evet.
Eskisi bu. O da o da aynısıymış pardon.
Yo. Bu da aynısı.
Tamam.
Eskisinden yok.
Yok yok.
Bunlar yeni model. Şöyle saklama kapları gelmiş. Yuvarlak on iki buçuk santim. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar. otuz liradan on dokuz, yirmi liraymış bak. Şeyler, zaten şeyin boyutlarını söyledim. on iki buçuk.
Aynen on iki buçuk.
Bayağı da büyük. Kapaklı olması da güzel.
Şunlar ne? doksan dokuz lira olanlar. Evet evet şunlar. Şu şu evet.
Şu saklama kabı mı bunlar?
Evet doksan dokuz lira üçlü saklama kabı diyor.
Hmm.
Kapaklı.
altı yüz yirmi cc'ymiş. Bir bakalım.
Paşa Bahçe'nin.
Hmm, şunlar.
Baksana.
Aa, süper. Ne kadar güzel.
Yeni.
üç adet var içinde. Bence uygun fiyatları.
Yani bence de.
Yani üç tane şey var içinde. Saklama kabı. Tamam, şöyle kase var. Opal, Opel, Opal, Opal. on altı santim şunlar.
elli lira.
Bunlar elli lira. Opal diye geçiyor bunlar. Şöyle hmm, yemek tabakları var.
Yemek tabakları var.
Şu değil mi?
elli lira. Ay yüz lira pardon, yanlış oldu.
yüz lira. Hmm, yüz liraymış. Pasta, pasta tabağı yok ama burada.
Pasta tabağı elli lira. Bitmiş. Yok en üstte, en üstte. Oh. Bir tane var.
Ha, varmış. Şurada bir tane kalmış. Bu da elli T L.
Kayık tabakla yüz lira. O altındaki.
Kayık tabak yüz lira. Şu değil mi?
Evet altındaki.
Ama güzeller baksana. Bunlar da yüz T L.
Camlara bakalım, cam.
Hı.
En sağda şurası.
Şuraya.
Şu, şuna bakacağız. Aa, bunlar çok ucuz, yirmi lira.
Bu yirmi lira mı?
Evet.
Böyle bir yemek tabağı. Kaç santimmiş bu? yirmi santim.
yirmi santim. Servis tabağı da varmış da o da altta.
Çukur tabak.
Onu göstermeyiz, çok az kaldı.
Boş.
Gösterebilirsen göster. yirmi lira. otuz dört santimmiş.
yirmi lira.
Onları söyle.
Bunlar var borcamlar. bir nokta yedi kare. doksan dokuz liraymış bunlar da. Baksana güzel.
Ben sana on liraya şey göstereceğim şimdi. on lira şunlar.
Şunlar on lira mı?
Bak on lira.
Aa, bak bu kaseler on lira. on liraya ürün kalmadı <laughs> diyorsunuz da biz gene bulduk arkadaşlar.
Aynen bulduk. Araya araya bulduk arkadaşlar. Şu da on üç santim.
Araya araya bul.
Bunlar da on lira.
Tamam, şu on liralıkları göstereyim. Şu güzel ama.
En sağdakiler de yirmi, on altı. on altı lira onlar.
Bunlar on altı lira. Şurada da bir şey var. Şu kaç para? Ha, o başka bir şey.
Altılı yüz liraymış. Hadi söyleyelim.
Bu altılı yüz lira.
Şu kaseler de otuz liraymış. Bunlar renkli.
Hmm.
E, dört yüz elli cc.
Tokyo.
Aynen. E, bir dakika. Kare yazıyor da kare değil bunlar. Hayır hayır yirmi lira, yirmi lira, otuz değil.
Bunlar para değil. Bunlar yirmi lira.
Bak şu şu.
dört yüz elli cc. Yok, on bir santim. Bu farklı bir etiketmiş.
Yanlış olmasın.
Aa, bak şunların güzelliğine bakar mısınız? Bu renkleri ben çok seviyorum. Bak dur. Şunu da göstereyim. Bak öyle şahane ki.
Gösteriver, çok güzel.
Dur onun mavisi yeşilini de göstereceğim. En sevdiğim böyle canlı renkler.
Çok güzel.
Daha orada var aşağıda da onlar şimdi.
Metal çerezliklere geçelim mi? Ben bunları çok beğeniyorum.
Bunlar ne kadar?
otuz, on santim.
otuz lira. on santim.
Bunlar deminki mumluklara benziyor. Onun için göstermek istedim.
Bir de çok kullanışlı bunlar. Hafif, güzel.
Aynen. Şöyle göstereyim.
İnsanı yormaz. Bak.
Evet.
Şöyle. Şöyle. Ne güzeller değil mi? Şöyle çok güzel tevdiye bambu tepsiler gelmiş.
Vallahi çok hoş.
Şu iki yüz liraymış bak. Şunun orta boyu var arkadaşlar. Bu iki yüz elli miydi?
Evet.
Şu büyük boyu da üç yüz T L.
üç.
Çok güzel değil mi? Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yorumlara bekliyorum. Bak şöyle pike takımları var. iki yüze iki yüz otuz santim.
Yok yok, nevresimleri göstereceğiz biz şimdi.
Nevresimleri mi?
altı yüz lira. Evet, onlar nevresim.
Bunlar nevresim mi?
Tabii aynen.
Ha tamam, ben pika takımı dedim de.
Yok.
Bunlar altı yüz liraymış.
Bak şunlar, şunun deseni çok beğendim ben. Şu arkadakini göstereyim.
Şu yeşil değil mi?
Şu ikisi çok hoş. Bak bak.
Şu ikisi güzel.
Bir dakika, çok da zor çıkar.
Aa, güzelmiş valla.
Ama şöyle göstereyim.
Bak tam bu tek, bunlar çift kişilik.
Çift.
Zaten fiyatını söyledik. Tam takım oluyor.
Hı hı.
Çarşafı var, yastıkları var.
Aynen, hepsi var içinde.
Şöyle, bir de şöyle var.
Hı.
En güzel şu yeşil ha.
Bence de.
Bence öyle yani.
Güzelmiş. Güzel ne resimler gelmiş.
Tamam. Sen pike, pikeleri söylemek istiyordun. Onları da söyle.
Nerede pikeler? Ben bunları pike zannediyordum.
Bir dakika. Yok yok, sağdaki, hemen şu sağdakiler.
Şunlar mı?
Ay onlar da lastik çarşammış. Pike yok ki.
Şunlar galiba pike.
Bakayım. Bir çıkar.
Hı.
Evet, takımlar bunlarmış. Pike takımları.
Bak az önce söylüyordum ya pike takımı diye. Buymuş, buymuş arkadaşlar, çift kişilik. Ee, iki yüze iki yüz otuz, iki yüz yirmiye iki yüz kırk çarşafı, elliye yetmiş de e, şeyleri, yastıkları beş yüz lira.
beş yüz lira. Hı hı.
Bak öyle bir tane var.
Bu da fırfırlıymış. Bu da nevresim takımı fırfırlı, yatak örtüsü fırfırlı. Bu da beş yüz lira.
Bu daha güzel biliyor musun? Düz.
Bu, bu çok hoş.
Benim bu hoşuma gitti.
Evet.
Bu alınabilir aslında. Bak yatakta duruşu da şöyle.
Böyle. Pike setiymiş. Fırfırlı pike seti ama olsun, aynı fiyat beş yüz.
Pike seti. Hı hı.